Sicili bozuk terimi iki anlam taşımaktadır. Birincisi, kredi notu düşük olan, bankalar tarafından kredi işlemi yapıldığı esnada daha önce kredi veya kredi kartı kullanmamış olması sebebiyle hakkında olumlu veya olumsuz sonuç alınamayan riskli grupta bulunan kişilerdir. Aynı zamanda kara listede olmamasına rağmen daha önce birkaç defa borcunu ödememesi nedeniyle hakkında olumsuz not verilmiş kişiler de sicili bozuk olan grupta görülebilmektedir. Sicili bozuk olanlara kredi veren bankalar ise bu grupta olan kişilere çeşitli yöntemler ile kredi veren bankalardır. Kara liste nedir? Kara listede daha önce kullanmış olduğunuz krediler ve kredi kartları nedeniyle birçok defa borcunu ödemeyen, aylık geliri ödemesi gereken taksit tutarını aşan, herhangi bir gelir beyannamesi sunamayan, icralık duruma düşen veya düşmek üzere olan kişilerin Merkez Bankası ve Kredi Bürosu tarafından belirlenen listeye dahil edilen kişilere kara listede olanlar denir. Kara liste tamamen maddi bir durumdan dolayı kişinin borçlarını ödemesi durumunda 5 yıl içerisinde kara listeden silinebilir. Kara sicil tamamen borçları nedeniyle kredi verilemez grubunda bulunan kişilerdir. Ancak sicili bozuk olan kişilere kredi notu düşük olsa bile kredi notu sorgulamasında riskli kişiler olarak görülen kişilere dahi kredi veren bankalar bulunmaktadır. Bankaların kredi için öncelikli tercihi her ne kadar kredi puanı olsa da geliri yüksek olan, sicili bozuk olan kişilere de kredi verebilmektedir.